What <laughs> you 50000 <laughs> 50000 <Și> <analyze anthropology> Şuraya <laughs> var. ver Yukarı yukarı ver. Burayı aldık tamam, zaten. o açık zaten Abi çek şunu, çek. Abi şunu asla Abi çek bak, abi çek, ya, abi, çek. Buraya, bura. Dur, ya, ya. abi çek şunu. Bilal, Bilal. Abi buraya atma. Abi şu, şu aldık. At ya, ya o önemli değil. Yavaş, yavaş, yavaş. Tamam, tamam. Saat benim, saat benim. Bak oraya yavaş vur, oraya yavaş vur. Tamam dur, buraya geçin. Çekil, çekil, şey, şey, tamam al, tamam al. Tamam. Tamam. Yavaş yavaş. Şöyle, yavaş. Evet, ya, Saki, ya, de. De. Abi de evet, var, Bak şurayı al, şurayı al. Aşağı doğru şunları. Tamam, çekil Koş durmayın. Al aşağı doğru. Şuradan arkaya atsın. Ayağını kaç, ayağını aç. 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 Ayağını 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 aç. Ayağını aç. Ayağını aç.